Şimdi Barış Yayınları'ndan bir sorumuz var. Ee, biraz şeye düşürebilecek bir soru. Ee, yani tereddüte düşürebilecek bir soru. O yüzden ben de alayım dedim. Şimdi sorumuz şu. A B'nin x ekseni üzerindeki dik iz düşümü, yani şurayı istiyor soru. Dik iz düşümü şu demek. Ee, A B noktasının dik iz düşümü. Şuraları dik atıyoruz. Zaten burası buraya geldiği için. Dik iz düşümünün x ekseni üzerindeki e, uzunluğunu istiyor. Yani burayı istiyor bize. E, e, istiyor bizden. E, yanlış bir kullanım oldu. Şimdi burası A ise burası F A olur değil mi? Şimdi biz ne buluyor, ne biliyoruz? F türev A da bu doğrunun eğimi. E, F türev A ama yani şu açılı şeyin eğimi olacak. Yani alfanın burada tan alfa e, F türev A oluyor. Burada biz yüz seksen eksi alfa dediğimizde tanjant yüz seksen eksi alfa F türev A eşittir. Şurada K dersek F A bölü K olur. K da buradan F A bölü F türev A oldu. E, cevap bu tabii, bunun eksilisi zaten bunun için çekiyorum. Şu eksi için çekiyorum. E, bu eksiği koymayı unutmayalım. Bunu şıklarda da verirler. Bu kitapta verilmemişti ama verilir normalde. Burada bir eksilik olacak. E, o da nereden gelir aslında? Şimdi ben F A bölü F türev A yazmış olsaydım bu doğrunun eğimi negatif. E bu e, F A ne demek? Yani bir şuradaki e, uzunluk sonuçta bu pozitif bir değer. Ne çıkardı? Negatif bir değer çıkardı. Bu dalgınlıktan kaçabilir ama e, kaçırmamamız lazım bunu. Bu yüzden çekmiştim.